Ba1kkr platformu yenilikçi teknolojileri sayesinde ticareti herkes için daha erişilebilir hale getiriyor. Akıllı telefonunuzla bu yenilikçi sistemi keşfederek finansal dünyada ilk adımlarınızı atabilirsiniz. Ba1kkr, insansız hava araçları ve ileri teknoloji alanında Türkiye'nin önde gelen şirketlerinden biridir. Son zamanlarda finansal piyasaların analizi için yapay zeka kullanmaya başladık. Bu teknoloji kullanıcıların ticareti otomatikleştirmesine yardımcı olabilir ve verimliliği artırabilir. Platform yatırım deneyimi olmayan kişiler için bile erişilebilir, öğrenmesi kolay olacak şekilde tasarlanmıştır. Platformu kullanmak oldukça basittir. Ba1kkr platformuna kayıt olun ve sorularınıza cevap verecek bir yöneticinin sizi aramasını bekleyin. Programı etkinleştirmek için minimum iki yüz euro, yaklaşık sekiz bin yüz T L yatırım yapmanız yeterlidir. Programı aktive edin ve ticaret olanaklarını keşfetmeye başlayın. Daha fazla bilgi için aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Önemli, finansal piyasalarda ticaret risk içerir. Bu sistem kar garantisi vermez ve maddi kayıplar yaşayabilirsiniz. Ba1kkr platformunu kullanmadan önce kullanım koşullarını okuyunuz.
Başlamadan önce lütfen şartları inceleyin.